Ve karşınızda yeni karakter Kobra Murat. D B D'nin test serverındayız arkadaşlar. Yeni katil ve yeni kurban gelecek oyuna. İlk olarak kurbana göz atacağız. Oyuna geçmeden önce size avantajlarını göstereceğim. Kurban tip olarak çok hoşuma gitti. Gayet toksik Cemil'e bir ekürü geldi diyebilirim. Şimdi hemen avantajlarına birlikte göz atalım. İlk avantajı üstesinden gel. Yaralandığımızda hareket hızı bonusu iki saniye daha korursun diyor. Yani normalde arkadaşlar bizde katil vurduğu zaman bir hız veriyor ya. Ona ek olarak iki saniye ekliyor. Tabii ki elli saniye boyunca bitkin duruma bu kırk saniyeye düşüyor. üçüncü seviyesinde. ikinci seviyesi olduğu için elli. Diğer kötü avantajlar gibi bu da kırk saniye olacak. Diğer avantajı Lütuf Üstel. Çok güzel bir avantaj. Bir sönük totemi, Efsun totemi yakınlarındayken onu kutsuyorsunuz. Aynı Mikaela'daki olduğu gibi arkadaşlar. Bir ses çıkarıyor. yirmi dört metrelik menzilde duyuluyor. Kurbanlar yüzde doksan daha hızlı iyileşiyor ve canı e, çekişme durumunda tamamen iyileşebiliyor. Yani tıpkı yıkılmazda olduğu gibi kendinizi, kendinizi kaldırabiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çok güçlü. Efsane olmuş bu avantaj. İlk, şu iki avantajı muazzam. Yani çok özellikle takım e, olarak oynayan, takım olarak girenler için çok çok e, gücüne güç katacak bir avantaj. Sınırsız bir şekilde kalkacaksınız. Çalışır. Güzel yerlerde çalışır. Yani katil kesinlikle o totemi söndürmesi lazım. Yoksa <laughs> kendisi söner. Diğer avantajı garip bir avantaj olmuş biraz. Sağlam avantajı, mücadeleye bir nişanla başlıyoruz. Ve her başarılı beceri denemesinde sonra toplamda en fazla beş olacak şekilde nişan kazanıyoruz. Ama çok başarılı beceri denememizi tutturmamız gerekiyor. Peki ne oluyor bu nişanlarda? Seninle işbirliği yapan bir kurban beceri denemesinde başarısız olduğunda bir nişan harcanıyor ve beceri denemesinin sonucu başarılı olacak şekilde değiştiriyor. Yani şundan bahsediyor galiba. Mesela iki kişi jeneratör yapıyoruz. Yanımızdaki jeneratör patlattığı zaman sanırım bir nişan eksilip e, onun hatasını ekarte edecek. Sanırım anladığım kadarıyla bu şekilde böyle bir avantaj. Bu da fena bir avantaj değil. Yani kullanılabilir ama e, tabii ki ilk iki avantajı kadar güçlü değil. Avantajlar bu şekilde arkadaşlar. Zaten büyük ihtimalle de karşımıza yeni katil gelecek. Şöyle hazırı verelim ve hızlı bir şekilde oyunumuza geçelim. Ve Lampkin sokağındayız arkadaşlar. Defalarca, belki de kırk elli defa hata yedim oyunda. En son bu D B D Icon Toolbox var ya, onu kaldırdım. Düzeldi. Eğer aynı hatayı yiyen varsa arkadaşlar, bir hani eklentilerini falan tipini değiştiren bir şey var ya. Şu katili bir görelim bakalım ya. Kimmiş bu katil? Oo. Bir dakika. O karga bize çarpacak mı oradan? Oo, ödüm patladı lan. Bak o da flash'a gidiyor. Kimse oynamıyor abi. Herkes şey yapıyor. Herkes chase'e girmeye çalışıyor. Ben de arkalarından <laughs> gidiyorum. Ne oluyor oğlum, herkes arda arda koşuyoruz. O da iyi oynuyor yalnız. Hop, o karga çarpar bana oradan ama. Buradan çarpacağını sanmıyorum ama. Buradan çarp. Oo. Nemesis gibi arkadaşlar. Bakın bir kere. Aha vurdu. Bir kere şey yapıyor. Ha, bana geldi çünkü bana niye geldi biliyor musunuz? Onu kovaladı, baktı diş geçirecek gibi değil. En azından dedi şuna gideyim dedi. Burada palet vardı değil mi? Burada palet yokmuş, Allah kahretmesin. Hop.
Hadi be. Vuramadım oradan ama. Olsun da olsun da. Hop ona gidiyor. Abi. Hay Allah. Bir dakika. Hız aldım ama o da boşa gitti ya. Çok kötü kullandık arkadaşlar bu arada. Çok çok kötü kullandık. Buradan kayıp. Hop. Iskaladı kargasını. Hala bende. Çok tehlikeli çar abi. Oğlum sürekli ne yapıyor bu? Karga açıyor, vuruyor. Karga açıyor, vuruyor sürekli arkadaşlar bana bu. Bir dakika, bir dakika. Hay Allah. Vurdu. Bu sefer vuracak. Blokladı çünkü. Hadi bir flash save gelir mi? Zor ha. Yani loop, kolay loop yapılmıyor öyle. Bu arada bir kişi jeneratör yapıyor. Bir tanesi arkada bekliyor. Hadi be. O belki palet save'e gelebilir o diğeri. Bekliyor hala orada. <laughs> Arkadaşlar bir kişi bari jeneratör yapsın. O da düştü abi. <laughs> O da düştü. Hiçbir şey yapamadık. Geldi mi? Geldi mi? Hop. Of. İkili kurtarış yaptılar bu arada bana. Hop, ona hiçbir şey yapamıyorum abi. Devam, buradan koşacağız. Bana geliyor mu? Bana gelmiyor galiba. Şöyle kendimi bir iyileştireyim. Ben totem var mı? Şurada totem yaksam bir tane ya. Aslında bak şimdi mesela burada totem yaksaydım bu kendini kaldırabilirdi biliyor musunuz? Totem bulamadım. Totem bulursam dur şöyle kendimi iyileştireyim be. Şöyle kendimizi iyileştirdik. Onu da iyileştir bakayım. İyileştirdi mi? Süpersiniz ya. Harikasınız abi. Oo. Şimdi mesela benim yanımda skill check fail olsa galiba e, tolere ediyoruz onu. Bakalım. Bir yandan da jene yapalım. Onu kovalıyor orada. Abi çok güzel. Loop yapılmıyor karakter ha. Tehlikeli. <laughs> Sürekli sağa sola karga geliyor arkadaşlar. Sürekli karga atıyor. Harika. Hemen bir heal partisi arkadaşlar. Seri seri seri. Hemen iyileştirelim. Bak onu yakalayamadı hala. Bir win torbası lazım bu karaktere ya. Karga... Hop flash geldi mi? Ah be, flash gelmedi çünkü. Aa, sen şaka yapıyorsun. Oğlum o adamı tam iyileştirmiştik ya. Bir dakika, bu kargayı ben kovabiliyor muyum? Ulan bana vurdu mu o? Bana vurdu galiba. Hay Allah kahretmesin. Bana vurdu galiba. Hop şöyle gideceğim. Şöyle gideceğim. Dur dur iyileştireyim seni, bekle. Bir dakika, o karga bana oradan vurur. Gel gel gel. Bana bana bakıyor o karga. Abi karga. Aa, def ediyorum kargaları böyle. Ha. Basılı tutarak böyle başımızdan savabiliyoruz kargaları. Tamam, sağladım şimdi. Güzel oldu. Abi bir dakika, attempt deneme, attempt deneme. Attempt niye deniyor ki ya? Oyundan çıkmaya mı çalışıyor? Ne yapıyor? Gel buraya gel. Kardeşim attempt deneme, kaçmamız lazım. Aha makrocu. Karınca fara bak, makro yapmış. Hmm, buradan kaçması lazım ya. Buraya geri gelmez inşallah. Güzel, geri gelmedi, harika. Şimdi onu da kurtarırız. üç jeneratör kaldı bu arada.
O makro yapmış şey yapabiliriz ya. Şu adamı kurtarıp onu kurtarsın abi. Tehlikeli çar arkadaşlar. Gerçekten şu an güçlü. Behavior eski formuna geri döndü. Böyle eskiden de katiller çıkmadan şey yapıyordu katilleri. Böyle güçlü çıkartıyordu. Çok güçlüydü. Ondan sonra belli bir süre sattıktan sonra nerf'ü bir koyuyordu. Böyle bıçak gibi kesiyordu <laughs> katili. Eski taktiğine geri mi döndü artık, ne oldu bilmiyorum. Şu an karşılaştığım kadarıyla üç dört kere oynadım buna karşı. Gerçekten çok kuvvetli. Bir de fırlattığı kargalar şeyden de geçiyor. E, yapıların, duvarların, başka şeylerin arkasından da geçiyor arkadaşlar. Ve sizin halinizi gösteriyor, yerini gösteriyor. Baksana, oynamıyorlar abi, şey yapıyorlar. Sırf katili bulluyorlar. Bakar mısınız? Gen yapmıyorlar yani. Hep böyle takımlar, biliyor musunuz? Abi çok chase müziği falan çok güzel gerçekten ya. Hadi bir geldim flash save. Seni Allah. Çok yüzde yüzlük flash save kaçırdı bu arada. Hala kör etmeye çalışıyor. Oğlum sana vurur o bir tane bak. Aa düşürttü. Vay serseri. Abi nasıl bulluyorlar katili. Adamlara bakar mısın ya? Oo çok iyiydi kanka. Gel gel gel. Blokluyorum blokluyorum. Blokluyorum. <laughs> Bak ben fırlıyorum şu an. Görüyorsunuz değil mi bana verdiği hızı? Acayip abi. Bu avantaj da güzel gerçekten ya. Yani yok olup gidiyorsun. Bunlar gen yapmayacak arkadaşlar. Ben şuradaki jeni de yapayım be. Aa bunlar satıyorlar ama oyunu yani. Böyle olmaz ki bu. Böyle olmaz ki. Bildiğin sattılar şu an bu adamlar oyunu. Eee, bitti şu an. Onu da kurtaramayacağız. O adam orayı da terk etmiyor şu an. Abi P T P'de de camp keyfi mi diyorsunuz arkadaşlar? P T P'de de maalesef sayılı günüm de yok işin kötü tarafı. İkisini de almayacak abi. Oo attı Decisive'i. Tam elli dokuzuncu saniyede atmış olabilir bu arada Decisive ha. Ben şöyle kendimi iyileştireyim arkadaşlar. Tam bitmesine yakın attı. O diğer jeneratörü yapıyordur inşallah. Ben şu aşağıdaki jeni yapıp kaçarım abi. Kaçamıyorum. Tam elli dokuzuncu saniyede attı ya. Tam tam yani. Şansı görüyorsun değil mi? Tam bölgeye... Aa o da yaptı. Şansı gördün değil mi? Tam bölgeye musallat açıldı. Şey oldu abi. Dur bakalım neler olacak. Tam bölgeye musallat oldu. Şöyle saklanmam lazım benim. Yani zamanlama gerçekten muntazamdı ya. Şöyle saklanalım abi. Bizi arıyor, bizi arıyor. Kaçacağız arkadaşlar, merak etmeyin. Kaçacağım ben, bu katilden kaçacağım, hiç merak etmeyin. Ha oraya kuş yerleştiriyor. Bak bak serseri ya. Oha bana oradan vurdu bir tane, şey oldum. Tekrar yaraladı beni. Ay abi random atıyor, fırlatıyor, kafamıza gelecek ha. Öldük galiba arkadaşlar bu arada. Çok kötü oldu bu ya. Önümüze mi çıkıyor buradan bilmiyorum. Of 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 çok kötü. Öldük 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 sanırım. Abi kapı nerede açtı o kapıyı? Abi böyle bir şans olabilir mi ya? Gerçekten hadi Yavuz kaçarsın, başarırsın bunu. Kapı neredeydi diğer kapı? Tam onu kestiremedim diğer kapının nerede olduğunu. Arkadaşlar çok şanssızız gerçekten ya. Böyle bir baht olamaz abi. Böyle bir baht olamaz ya gerçekten.
Bir de Noed'i varmış. Evet, yeni katili gördük. Kaçamadık. Ee, çünkü hata yaptık orada. Katil uzaktan bize kuşu fırlattığı için kapıyı açtırmadı bize. Yani bizim hatamız orada. Çünkü fazla tecrübemiz olmadığı için aslında kolay bir şekilde kaçabilirdik. Çok garip bir şekilde arkadaşlar sürekli hata alıyorum. Yani on beş kere denedim, bir kere oynayabildim. Bir de hep Lampkin'de oynadım. Bir hata, bir sorun var oyunda ama çözemedim. Ee, ama norm, hiç sorun yaşamadan oynayanlar da var. Oyuna katılamadığım için daha uzun tutamadım videoyu. Kusura bakmayın lütfen. Bir kere en azından e, yeni katilde görmüş olduk. Zaten önemli olan avantajlarına bakmakta, yeni kurbanı görmekte. Umarım keyif almışsınızdır videodan. Bir saniye izleyerek de videoyu beğenme tuşuna basarsanız bana çok destek vermiş olursunuz. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.